Evet, herkese merhabalar. Videoma hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün biraz camide oturup biraz bir şeyler okumak istedim. Onun için kamerayı da açtım. Sizi de yanıma aldım. Az size okumak istediğim bir cümle var. Hemen geliyorum. Arkadaşlar şimdi bakın. İlk önce şu takvimin güzel sözüne bakar mısınız? Ölüm güzel şey, budur perde ardından haber. Hiç güzel olmasaydı ölür müydü peygamber? Necip Fazıl Kısakürek. Tamam, geçelim.
Kalbi sıkışır ve bir ay boyunca ne yapsa bu hali üstünden atamaz. Var mı yaşamayan içinizde? Ben bu hali hiç yaşamadım diyen bir koyunca var mı içinizde? Yok değil mi? Çünkü insansak kalbin sıkışacak kadar çok bu hali yaşayacağız. Bugün değilse yarın yaşayacağız. Peki tam zamanı bu kopuşları yaşamamamız için, yolumuzda daimi mütemadi üzere kalabilmemiz için neler yapmamız lazım? Bir kaçmak değil.
Çok hastayım arkadaşlar, çok.
Bak. Dua edin.
Beni çeksene.
Sıla yüce. Şimdi yatsın.
Bunu gelebilir büyüyeceksin. Yaşarken yaşamadığın için bilmezsin. İnsanlar suyun deniz, deniz suyu ayaklarına değiyor, müdahalede bulunuyor.
Evet, bugün hastayım biraz. Şimdi camiye.
Evet, şimdi sınavımdan çıktım. İki tane sınavım var. Sınavımdan çıktım ve geldim. Öğle namazı için. Öğle namazımı kılacağım. Yurduma geçeceğim. Yarın da iki tane sınavım var. Onlara çalışacağım. Sınavlarım güzel geçti. Onun için mutluyum.
Gözlerin, boynumu büktüm ağladım. Elveda dediğin yerin yanına çöktüm ağladım. Oturduk sanki göz göze, hayalinle ben diz dize. İki çay söyledim bize, bir tütün yaktım ağladım. Ateştin, bardaktın, çaydın, olmazdın bunca, olsaydın, yalnızdım ve yanımdaydın. Sanma ki tektim ağladım. Cihanda sensizlik kadar ne bir dert ne de çile var. Sensizlikte sen vardın yar, ben bende yoktum ağladım. Anılar gezdi kanımda, seni aradım yanımda. Tesbih gibi her anımda hasreti çektim ağladım. Her seven boyun eğmiş, ayrılık ne yaman şeymiş. Gözden yaş dökmek neymiş, gözümü döktüm ağladım. İçim garip, gönlüm darda.
Ya Allah çok güzel ya. Allah çok güzel ya. Yani adam dünyanın en muazzam şirketinde gitse bile bile üç kere, iki, bir kere yanlışlık yapsa adamı kapının dışına koyarlar. Allah sana neler, sen neler yaptın daha seni kapının dışına atmadı be. Bu nasıl bir Allah be? Neler yaptın daha kapının dışına koymadı seni. Nereden biliyorsun? E bak Allah diye biliyorsun. Kilitler vermez. Sevemezsin. Kabe'yi sevemezsin, Kur'an'ı sevemezsin, velilerini sevemezsin. Sevebiliyorsun. Kapının dışına koymamış seni işte. Allah diyebiliyorsun. Dedirtmez. Ah, ah, ah. Ömrümüz boşa geçiyor.